Merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi buzdolabımızı yerleştireceğiz. Ben meyve ve sebzeleri e, kutu açılımı falan olmadığı için kendim yerleştirmiştim. E, yani çünkü kutu açılımı daha güzel oluyor. Bu arada hepsi bantlı, o yüzden bununla açacağım. Şimdi ilk önce şu yumurtaları açmakla başlayalım. Onu açtım. Şimdi şunların içine koyacağım. Bunlar da daha şık duruyor. Şöyle koydum. Çöpleri bir yanda biriktireyim, ben zaten en son atarım. Ondan sonra şöyle e, şu peynirleri koyalım. Bunları hiç açmaya gerek yok çünkü direkt şey bu zaten. Kutu olsaydı açardık. Ee, ondan sonra şu reçel, reçeller var. Limon reçeli, çilek reçeli ve portakal reçeli. Bunları da açalım. Şöyle limonlu, portakallı, çilekli. Bunlar çok değişik duruyor. Bunları sonra deneriz. <coughs> Sonra dur, onun çöpü ha atmıştım onu. Bakayım, onun arkasında bir şey var. Ha. Şu makarnaları açalım. Şunları şöyle yerleştirelim. Bunu da buraya koyalım. Şimdi onun yanına şöyle şu bunu koyacağım. Bu zeytini koyacağım şöyle. Başka bakalım. Onun yanına. Ha. Şöyle bir tane Nutella'm var. Bir tane fıs fıstık ezmem var. Şimdi buraya etleri falan koyacağım. Şöyle şeyim var. Nerede? Bundan bir tane daha vardı. Şöyle etlerim var. Bunları buraya koyuyorum. Sonra balıklarım var. Bunları koyuyorum. Dur, bir tane daha balığım vardı. Hı. O kadar eşya var ki şu an burada. Bunları şöyle şuraya koyuyorum. Ondan sonra tavuklarım var. Bunları koyuyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bu konserve. Bunu da şöyle yanına koyalım. Şimdi e, şu ekmekleri şuraya koyalım. Ondan sonra bakın şöyle bir şeyim var. Bunu buraya koyalım. Sonra böyle bir şeyim var. Bir de böyle bir şeyim var. Bunlar abur cubur, ıvır zıvır öyle şeyler. Şimdi buraya da içecekleri falan koyacağız. Şimdi şunu açalım ilk önce.
Evet, bunun içinde sütlerim var. Şöyle koyacağım bir tanesi. Bunu şeyini aldım. Yeni çıkmış. Bir tanesi de normal süt. Şöyle bunu da buraya koyalım. Ee, ondan sonra şeyim var. Aa, şöyle açalım. Hı. Ondan sonra böyle içeceklerim var. Bunlar çok güzel. Ben bunların tatlarını biliyorum. Yeni çıktı. Bunlar bir kere içmiştim arkadaşıma. O kadar güzeldi ki yani. Bayıldım. Ondan sonra bakın şöyle içeceklerim var. Şunları da açayım. Bak bu ananaslı, üstünde yazıyor. Bu çilekli. Bu yeşil limonlu, yani misket limonlu. Şöyle bir yerleştiremedim. Bu da kola. Şöyle bunu da arkasına koyalım. Şimdi buzdolabımız bu kadardı. Böyle oldu. Bir de bir saniye. Şunları şöyle düzeltelim. Şeylerim var. Patates cipslerim var. Onu da şöyle açalım. Bu neliymiş bakayım. Acı biberli bu yani. Bu biberli. Bu fıstıklı. Bu daha acı biberli. Evet, böyle. Buzdolabımızda yerleştirdik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.